Merhaba arkadaşlar. Bir tane video çekmiştik. O zaman şey görevi yapacaktık da. O video hem çok uzun olmuş hem de şey olmuş. Yanlış olmuş. Yani video böyle kayıt olmamış olmuş da video bitmiş. Şimdi Selim'le arkadaş oldum. Şimdi savaş topunda oynayacağız. Savaş topunda görev var. Bir takımda da 5 maç yap görevim var. O yüzden onunla ben şöyle oynayacağım. Selim sen de ne seç biliyor musun?
Ne?
Sen aynen Daryl'la oyna ya. Daryl bu. Tamam, şimdi oyuna başlıyoruz. Hazır ver.
Ve başlıyoruz arkadaşlar.
Tamam. Şimdi bu görevleri yapacağız. Sonra arkadaşlıktan çıkar mıyız? Daha fazla oynar mıyız? Düşüneceğiz.
Miraç dur dur. Ben şunların Allah öldük.
Brrr. Brrr.
Miraç Miraç çabuk çabuk çabuk.
Dur.
Yardım edeceğim sana. Gol atacaklar gol. Kaleye.
<laughs> Aa, son anda kurtardık mı?
Aldım ben onu. Ben kurtardım.
Tamam hadi. Rico saldır.
Reko.
Haydi ya.
Gol olmasın.
Birinizin yerine ben oynayayım mı? Bu arada ben de varım. Tamam, senin yerine ben oynarım. Evet, şu an Selim Efe yazan kişi benim arkadaşlar.
Ben iyi oynuyorum zaten.
Arkadaşlar.
Öldük.
Arkadaşlar yenildik ya.
Dur bir dakika. Ben daha yeni girdiğim için bir dakika.
Ya arkadaşlar ben evde oynadığımda şimdi oynuyordum.
Tekrar tekrar oyna devam.
Tuğra seni zorlayayım mı?
Neye?
Tuğra seni zorlayayım mı?
Zorla. Gir, fark etmez.
<laughs>
Bize hiçbir şey fark etmez kardeşim.
22 rütbe bul yapmıştım ben.
Fark etmez bana.
Senin nereye gitti?
22 rütbe eve.
Eğer karşıya Edgar gelmezse yenilmeyiz. Miraç sen git şuradan git sen. Yavaş bir şekilde.
Eyvah, benim yerimi biliyorlar. Bu.
Evet, bir kişi öldürdü.
Birisini son anda yok ettim. Şu an dikkat. Tuğra şu o.
Var değil mi ben mesela?
Hayır hayır.
Sen öldün Tuğra, geliyorum.
Tamam.
Buldum yine ne kadar buldum.
Ben öldüm şu an.
Haydi
Sen
Miraç.
haydi.
orada topu koru.
Ya.
Öldü Miraç'ta.
Arkadaşlar ya sonra şu an oyundayız. Değil mi Tuğra? Video çekiyoruz şu an. Heh, tamam.
Arkadaşlar bunun adı neydi?
Buldum yine ne kadar buldum.
Gördün mü? Videoda bir bu çocuk şarkı söylüyor.
Ya ben şarkıcıyım. Ben şarkıcı olacağım YouTuber. Öyle değil ki. Buldum yine ne kadar buldum. Oha oha oha, tamam nereden geleceğim? Ta şey map'in ta en diğer ucundan gelsin süper özelliğin.
Doğduğun anda
Allah Allah. Bu ne ya?
18 adam manyak. Arkadaşlar
Miraç bana yardım etmen lazım.
Oynayayım ben de sana.
hayır hayır.
Tuğra alabilirim.
Arkadaşlar adam deli deli. Var ya 18 canım kalmıştı, adam beni almış.
Bak. Git adama yardım et sen. Git adama yardım et hemen ben de geliyorum.
Şu an gidiyorum. Geldim. Selamünaleyküm. Ya hemen şurayı kırıyorum. Kırdım. Arkadaşlar ben duvarı kırdım.
Miraç neredesin?
Öldüm.
Neredesin? Ölümdeyim.
Ya tövbe tövbe.
Evet Miraç o adamı koru tamam mı? Koru adamı koş.
Tamam geliyorum geliyorum. Geliyorum şu an. İkimiz de aynı çalıda pusuyoruz. Pusu time. Haydi ya. Bak.
Oh be. Oğlum çok güçlü lan sen bunu seçme.
Şu Tara çok güçlü ya. Arkadaşlar şu Tara çok kötü geldi ya. Eğer o Tara olmasaydı şu an yenmiştik ya.
Evet.
Şu an o Tara çok güçlü. Acayip güçlü.
Öldürdüm pasını ya.
Brrrt, ölümüne gider. Bulun.
Ölümüne kalır.
Miraç al bak. Biraz saklan.
Haydi ya.
Biraz saklan. Uzatmalara kalacak zaten. Her yer kırılacaktı o zaman atacaktın.
Tüh be neyse. Neyse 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 tuttum. Tuttum.
At ileri at ileri.
Haydi. Attım attım attım. Dikkat. Haydi. Haydi. Lan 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 lan. Ya. Tomar 753 gol attı ya. Ben dedim bu bul çok güçlü.
İşte güçlü değilmiş mi?
Bul değil de sen Poco'yu al bana can ver tamam mı? Poco'yu al bana can ver. Sen can verici ol takımda.
Poco.
Lan ne?
Bak benim yanımda duracaksın.
Tamam.
<laughs> Poco dedim lan ne?
30 taş olmuş Selim al sende.
30 taş.
Bu arada videoda oldu.
Bu taşları sakın harcama, Brawl Pass alırsın.
Tamam.
Tuğra bu arada videodayız şu an.
Tamam.
Arkadaşlar.
Ölümünden ne var?
Miraç sen burada bekle, gitme gitme, gel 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 gitme.
Brawl Pass'e ben kaç tane
Lak lak. Ben şu an süper özellik dolduruyorum.
Brawl Pass alacağım ya. Hangi Brawl Pass al?
Miraç gel can ver bana. Koru beni sen koru beni.
Bak ben de şimdi güçleniyorum.
Ölümüne giderim. Düşmanı gibi.
Gol. İlk gol attı.
Gol.
Selim Efe gol attı.
Yani Tuğra.
Miraç gitme. Gel buraya gitme.
Evet gitme Miraç.
Şu an ben süper özellik kastım. Hayır ya.
Ah be. Neyse gidiyoruz şimdi.
Neyse Frank ölmez. Frank ölmez.
Frank aynen.
Frank'in ölmesi. Adam ismini Crow koymuş.
Dur tekrar oyna.
Tekrar mı?
Aynen.
Tamam, ben tekrar oyna dedim. Bu takım
Bak sürekli tekrar oyna deyip hem kupa kasarız.
şu an çok iyi oynamamız lazım. Arkadaşlar bu arada şey ben direkt
Çoğalıyor mu?
Ne?
Çoğalıyor mu?
Ne çoğalıyor?
arkadaşlar
Evet, oynuyor oynuyor
Miraç
tamamdır.
oynuyor.
koruyabilirsin be.
Ya sen öldün mü? Hayır.
Brawl Pass.
Miraç ver bana.
Al. Ya al.
Ya.
Ya haydi.
Güzel güzel can bastım, bayağı güzel oldu.
Haydi. Nita'yı kestim. Daryl aldı şu an. Top Daryl'dı. Mutlaka Daryl'ı kesmeye çalışın. Bastım. Can bastım Tuğra. Haydi. Lak. Şu an Nita'nın ayısı gidiyor.
Hayır atamadım.
Ya ayısı bana geliyor şu an. Çok sıkıntı.
Evet.
Eyvah. Haydi.
Eyvah, ölümüne gidiyoruz galiba.
Miraç ver.
Al.
Miraç sen gel arkamdan destek ol bana.
Tamam geliyorum şu an.
Öndeki.
Kanki sen bir sağ bir sol, sağ sol yap. Adamlar birazcık deli. Hadi arkadaşlar.
Hadi hadi hadi. Sen ultini birazdan kullanma, bana can basarsın.
Arkadaşlar. Tamam. Dur dur. Şu an ultimi kasıyorum.
Tamam kullanma.
Tamam kullanmıyorum zaten. Şu an hayır. Sana can bastım. Aldım topu.
Tamam sal sal ver ver.
Al. Lan bana niye kızıyorsun? Mis gibi oy.
Miraç doldur ultini.
Tam dur, dolduruyorum. Bul geldi beni kesti. Kanki atmam lazım.
Aa, öldüm ama gol attım.
Yay! King yani kral.
Tamam dur gitme Miraç, ultin doldur.
Tamam.
Ölümüne ne kalır?
Bir tane bul var sağda.
Ah be.
Tamam dur. Şu an oynayacağız. 8 bitle. 8 bit haydi sen git, ben arkandan geleceğim. Ben arkandan geleceğim ya. Haydi son anda can bastım. Son anda çok iyi oldu. Haydi ben ultimi kasıyorum ya. Abi şu an dikkat et.
Selim, Miraç çabuk gelmen lazım.
Tamam geldim.
Miraç gel arkamdan can bas.
Tamam dur geliyorum. Bul bana süper özellik atacak sandım. Dur attım.
Bitti.
Ya son anda.
Bitti bitti. Kazandık.
Kazandık işte bu. Yıldız oyuncuyum oley.
Bitti mi görev? Son tekrar oyna.
Yok.
Ben 4 düşman daha yok etmem lazım.
Tekrar oyna.
Canını azalttıklarını bana sal Miraç. Ben de görev yapayım.
Tamam.
4 düşman yok ettim de 500 jeton. Aa Edgar bitti.
Bitti. Bu oyun bitti.
Hemen gitme. Sen kontrol et orayı aynen. Rico orada zaten, birazdan Edgar da alacak. Rico'nun vurması lazım dedim ve...
Aa Karm geldi.
Tamam dur. Ultini kullanma.
Karm geldi şu an.
Ver bana ultini.
Ben direkt adamlardan kaçıyorum.
Lap.
Ay gidiyor.
Abi şu an Edgar savunmayı oynuyor.
Miraç al.
Miraç koş topu al. Koş.
Ne koş?
Ya oğlum topu al diyoruz. Niye bağırıyorsunuz be?
Bağırırım. Sana ne? Ben senden büyüğüm mü?
Miraç acil gel.
Ay Miraç.
Arkadaşlar. Deli bu arkadaşlar.
Miraç. Miraç can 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 can.
Can al. Al bastım. Burada takımı kim taşıyor şu an?
Miraç hayır.
Hayır.
Hadi atarsın.
Hadi. Haydi şu an.
Can doldur, can doldur, can doldur.
Edgar'ın acilen.
Rico'ya pas at Rico. Rico'ya.
Dur dur. Bunlar manyak satarım.
Miraç da be.
Yes!
Yes be.
İşte bu.
Adam adam.
Arkadaşlar böyleyiz.
Hemen gitme yana, ben gidiyorum yandan.
Arkadaşlar gel. Şu an buradan eminim birileri gelecek.
Miraç.
Edgar ortaya atladı. Edgar ortaya atladı.
Bugün hava
Hayır.
Miraç doğduğun an bana can verme.
yağmurlu mu?
Dur bir dakika.
Bugün hava yağmurlu mu?
Dur hemen geldim. Hemen geldim, hemen geldim.
Miraç can.
Hemen geldim, dur. Daha dur.
Miraç can can can.
Al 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 al.
Oh.
Hayır.
Bu nasıl? Miraç pas.
Böyle oyun acaba?
Pas pas pas.
Takım. Takım kurtarın.
Kuzum senin ben telefonu yok mu? <laughs>
Burada.
Kuzucuğum ne yapıyorsun?
Takımı kurtarın efendim.
Kolay gelsin. Oturuşa bak.
Gol. De.
Oturuşa bak. Şey benim ne haber?
SMF gol attı, maç bitti. İşte bu.
Gol.
Annem.
Benim de bak bak benim de doldu.
Şey alsana, sepetleri alıp otursanıza kuzum.
Annem.
Götünüz acımadı mı orada? Hani?
Annem ben artık YouTube'a video çekiyorum.
Oy nasıl yani?
Evet bak şu an ben videodayım.
Vay çok havalı.
Evet.
Hadi bakalım ben yukarı gidiyorum, görüşürüz.
Tamam büyük kutu geldi, açayım mı?
Dur aç.
Hadi eli.
Miraç annenin telefonla oynadım akşam. Öyle büyük kutu açtım ben de bir tane.
Babama da kilitliyorum.
Gamer baba.
Al.
Evet. Videoyu burada bitirelim. Şu anlık video bu kadar olsun.
Evet. Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Biz bu arada Emzi ile beraber ben Emzi'yi alacağım.
Şurada bay bay.
Bakın şu an.
İyi sabahlar arkadaşlar.
Şu an.
Sonraki videoda sizinle Emzi alacağız. Biraz uzun olacak. Neyse o zaman görüşürüz ve bay bay.